Merhaba çocuklar. Yeni bir mutfak etkinliğinde yine birlikteyiz. Bugün sizlerle nefis bir pizza yapacağız. Öncelikle ellerimizi yıkayarak pizzamızı yapmaya başlayabiliriz. Hadi ellerimizi yıkayalım. Her zaman olduğu gibi önce ellerimi ıslatarak sabunumu alıp ellerimi köpürtüyorum. İyice duruladığım ellerime güzelce kuruluyorum. Ve önlüğümü giyebilirim. Saçlarım da toplu. Hadi birlikte hamur yoğurmayla başlayalım. Öncelikle pizzamın hamurunu oluşturacağım. Hamur için kullanacağım malzemeleri sayıyorum. 4 bardak, 4 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, yaklaşık olarak 2 bardak su ve maya. Çocuklar, ben kuru maya kullanacağım ama bunu eritmem gerek. O yüzden öncelikle 2 bardak suyun içerisine mayamı döküyorum. Şekerimi de buna ekleyeceğim. Karıştırarak mayayı eriteceğim ve sonra unun içerisine ekleyeceğim. Mayam ve şekerim eridi.
Unun ortasını bir havuz gibi açıyorum. Size göstereceğim bunu. Şu şekilde. Sonra yavaş yavaş hazırlamış olduğum maya, su ve şekeri ekliyorum. Önce birazını koyacağım. Sonra yağın tamamını ekleyeceğim. En sonda tuzu ekleyerek hamurumu yoğuracağım. Hamur yoğurmakta her zaman bir püf nokta vardı. Bunu okulda ben size söylemiştim. Güzel hamurumuzun oluşmasını istiyorsak eldivene ihtiyacımız vardı. O yüzden eldiven takıyorum. Ve hamurumu yoğurmaya başladım. Yavaş yavaş hazırlamış olduğum sudan ekleyeceğim. Ve hamur kıvamı oluşturana kadar yoğurmayı sürdürüyorum. Artık yavaş yavaş katılaştı çocuklar. İyice tüm gücümle hamurumu yoğurmaya devam ediyorum.
Çocuklar, hamurum istediğim kıvama ulaştı. Yaklaşık yarım saat kadar bekleteceğim ve mayalanmasını sağlayacağım. Bunun için öncelikle üzerinin streç filmle kapanması gerek. Hamurun üzerini streç filmle kapattıktan sonra bu süreçte o mayalanana kadar ben de kullanacağım malzemeleri hazırlamaya geçeceğim. Malzemelerimi hazırladım. Neler olduğunu merak ediyorsunuzdur sanırım. Ben evimde olan malzemeleri tercih ettim. Sizler de evinizde olan malzemeleri tercih edebilirsiniz. Yeşil zeytin ve siyah zeytin çok sevdiğim için bunu kullanmak istedim. Biraz sucuk, tatlı biber, mısır ve peynir rendeledim. Bunun yanı sıra bir sos hazırladım. Bir adet domates, biraz salça, yağ ve kekik kullandım. Bunu karıştırdım. Güzel bir sos elde ettim. Pizzamda bunu kullanacağım. Ve hamurum istediğim kıvama ulaştı, kabarmaya başladı. Ve bir adet tepsiye ihtiyacım var pizzaları hazırlamak için. Ben tepsinin içerisine yağlı kağıt kullandım. Dilerseniz siz tepsiyi yağlayabilirsiniz. Mini pizzalar hazırlayacağım için hamurumdan küçük küçük parçalar koparıyorum. Bakın bu şekilde yuvarlayacağım. Tam istediğim gibi kabardı. Siz de benim gibi sabırla beklerseniz hamurunuz istediğiniz gibi kabaracak. Bu şekilde sonra alıyorum ve hamurumu böyle açmaya başlıyorum.
Siz de böyle parmaklarınızı kullanarak açabilirsiniz. Hamurlarımı açtıktan sonra çatalla üzerine şöyle batırmak istiyorum. Bunu neden yapıyorum? Birazdan sos dökeceğim ve o sosun içine lezzet vermesini istediğim için yapıyorum. Bunu lütfen yaparken sizler de deneyin. Bu şekilde çatal batırarak hamurda delikler oluşturacağız. Ve daha lezzetli bir pizza olacak. Eminim bu pizza sizin dışarıda yediklerinizden daha lezzetlidir. <laughs> Tamamını batırdıktan sonra artık sosunu sürebilirim. Bundan da azar azar her yerine gelecek kadar bu şekilde sürebilirsiniz. Soslarımı sürdüm. Artık malzemelerimi yerleştirebilirim. Bu çok keyifli bir etkinlik çocuklar. Eminim siz de yaparken eğleneceksiniz. Önce biraz peynir koyuyorum.
Sonra zeytin. Siz istediğiniz sıralamaya göre yapabilirsiniz. Kendi oluşturduğunuz malzemelerle. Tamamen gelişigüzel koyuyorum. Sucuklarımı da yerleştiriyorum. Biberlerimi ve en son mısırlarımı ekliyorum. Çok lezzetli görünüyor. Biraz daha üzerlerine peynir koyup fırına atacağım.
Ellerimle biraz bastırıyorum çocuklar, dökülmesin diye. Pizzalarım hazır. Daha önceden ısıttığım fırına gönderebilirim. Yaklaşık 15-20 dakika fırında pişmesini sağlayacağım. Ve bunun için fırının orta gözünü kullanacağım. Çocuklar, benim en sevdiğim malzemelerle hazırlamış olduğum pizzalarım hazır. Siz de pizzalarınızı yaptıktan sonra benimle fotoğraf ve videoları paylaşmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun.